Kent konseyleri hizmet verdikleri belediyelerin desteği ve gönüllülük esasıyla yapılan yüzlerce projeyle hizmet vermeye devam ediyor. Kent yaşamında kent vizyonunun ve hemşirelik bilincinin geliştirilmesi, kentin hak ve hukukunun korunması, sürdürülebilir kalkınma, çevreye duyarlılık, sosyal yardımlaşma ve dayanışma, saydamlık, hesap sorma ve hesap verme, katılım, yönetim ve yerinden yönetim ilkelerini hayata geçirmek için birçok sorunu dile getirerek Bandırma Belediyesi ve birçok kurumla kentin kalkınması, sorunlarının çözülmesi, 2,5 yıldır faaliyetini sürdüren Bandırma Kent Konseyi birçok sorunun sesi olarak çözüme kavuşturdu.
Bu vakti ayırdığınız için Marmara TV'ye ve Bandırma Yaşam Gazetesi'ne teşekkür ediyorum. 5 Temmuz 2021 tarihinde ben ve Yürütme Kurulu arkadaşlarımızla birlikte Bandırma Kent Konseyi görevini üstlendik, yönetimini üstlendik. Tabii aradan 30 ay geçti. Bu 30 ayda birçok faaliyet gerçekleştirdik. Tabii burada bizim amacımız önceliklerimiz, öncelikle Bandırma halkının hakkını ve hukukunu savunmak. Bununla birlikte sosyal, kültürel ve sanatsal alanda da şehre katkı sunmaktı. Bunun için birçok çalışma gerçekleştirdik. Birçok görev üstlendik. Sadece sosyal ve kültürel etkinlikler değil, onun sayısını inanın ben de bilmiyorum ama şunu söyleyebilirim. Yaptığımız sosyal, kültürel ve sanatsal faaliyetlerle on binlerce Bandırmalı hemşerimizle bir araya geldik. Bu bir kesin. Bununla birlikte 4 tane yayın Bandırma Kent Arşivine sunduk. Bandırma'nın tarihiyle ilgili ve yakın bölgelerimizin tarihiyle ilgili hem Erdek hem Manyas bölgeleriyle de ilgili özellikle Don Kazakları ve Kızikos Antik Kenti ile alakalı 4 tane yayını Bandırma Şehir Arşivine sunduk. Tabii burada bir kent hafızası yaratmak en büyük talebimiz, en büyük isteğimizdi. Bununla ilgili Bandırma'nın 100. yılında Bandırma'ya iz bırakan komisyonumuzca belirlenmiş isimlere böyle bir onlara anma plaketi takdim ettik. Sadece bununla birlikte değil, esnaflarımız, eczacılarımız, diş hekimlerimiz, Bandırma'nın sosyal, kültürel ve ekonomik alanda birçok noktada katkı sunan vatandaşlarımızı vefa örneğimizi göstermek için vefa çalışmaları gerçekleştirdik. Şunu öncelikle dile getireyim. Bu 29 ayda on binlerce faaliyetimizle, yüzlerce faaliyetimizle on binlerce vatandaşımıza ulaştık ve ulaşmaya da devam edeceğiz. Tabii kentin birçok sorunu var. Bunlara dair çalıştaylar, bunlara dair çalışma toplantıları ve bunlara dair basın açıklamaları gerçekleştirdik. Bunların birçoğuna sizler de tabii ki katılımda bulundunuz. Nedir bunlar diye baktığımızda öncelikle Bandırma'nın il olması noktasında ciddi bir çalışmamız oldu. Bununla birlikte bir afet çalıştayı gerçekleştirdik. Aynı zamanda yine kentin önemli sorunlarına, anlık sorunlarına reaksiyon göstererek örneğin Ordu Donatı bölgesi, Bununla birlikte farklı ağaç kesilen noktalar ve bu noktalarda anında reaksiyon göstererek açıklamalarımızı gerçekleştirdik. Yine limana gelen angus konusunda da ilk sosyal alanda duyarlılığı gösteren Bandırma Kent Konseyi'ydi. Ancak tabii bu girişimleri de sonuna kadar bulunduk. Tabii bu son dönemde özellikle ulaşımla ilgili artan sorunları dile getiren yine ilk önce Bandırma Kent Konseyi'ydi. Vatandaşlarımız sağ olsunlar bizlere duyduğu bu güven neticesinde biz de onların görüş ve taleplerine binaen açıklamalarda bulunuyoruz. Tabii biz bir icra makamı değiliz, öneri makamıyız ve bu önerilerimizi dile getiriyoruz. Sadece bununla kalmayıp kent yaşamına dair katılımcılık, şu anda devam eden bir katılımcılık anketimiz, paydaş anketimiz, tarihsel süreçlere ait anketlerimizi de bütün çalışmalarımız var. Müsilaja dair de bir bölge kent konseyleri ile ilgili o dönemde Mustafa Sarı hocamızın da destekleriyle ciddi bir çalıştay gerçekleştirmiştik. Yine Mustafa Sarı hocamızın da PINA projesiyle ilgili de çalışmaları sürdürdük. Yani kısacası Bandırma'nın hakkını, hukukunu, çevresini, doğasını, toprağını korumaya yönelik her türlü faaliyetin içinde Kent Konseyi bunu görev bilinciyle üstlenerek birçok sorumluluğu yerine getirdi. Bununla birlikte Bandırma'nın ulusal camiada tanınması için belki de en önemli noktalardan birisi ki Bandırma Kent Konseyi'nin bu kadar faaliyetlerinde ulusalda da tüm Türkiye'de de önem verildi ve değer verildi. Türkiye Kent Konseyleri Platformu Yürütme Kurulu'na ve daha sonrasında da şu anda Ocak sonuna kadar Türkiye Kent Konseyleri Platformu dönem başkanlığını da üstlenmekteyiz. Burada da en önemli noktamız Türkiye'de tüm vatandaşlarımızı ilgilendiren tüm olaylara karşı da bir güç olarak 120 Kent Konseyi adına çalışmalarımızı ve açıklamalarımızı gündeme getiriyoruz. Bu noktada örneğin ÇEDES projesi ve buna dair birçok noktada da örneğin geçmişte yapılan zeytin yasasına dair itiraz noktasında da platform olarak ciddi görevler üstlendik. Dolayısıyla bizler Bandırma Kent Konseyi'nin tamamen Bandırma Kent Konseyi, Kent Konseyleri yönetmeliğinin ve dayanağımız olan bu yönetmeliğe çerçevesinde ciddi çalışmaları sürdürdük. Mesela bu yıl yaklaşık 200-250 tane kursiyerimiz hala kurs almaya devam ediyor. Atölyelerimiz çalışmaya devam ediyor. Ve inanılmaz derecede de bununla birlikte korolarımız çalışmalarını devam ettiriyor. Bununla birlikte inanılmaz çalışmalarımız devam ediyor. Biz Bandırma Kent Konseyi olarak Bandırma halkının hakkını, hukukunu, bununla birlikte yerel yönetimde yönetişim mekanizmasına katılımını sağlamak için çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bu çalışmalar tabii tek başına olan bir iş değil.
Bağlı bulunduğumuz, içimizde kurduğumuz meclislerimiz, çalışma gruplarımız ve yürütme kurulumuzun gerçekten hiçbir karşılık beklemeden gönüllü faaliyetlerinin birer sonucudur. Ve bu çalışmalar da görev süremiz bitene kadar devam edecektir. Bize duyulan güven ve bize duyulan bu teveccüh de bizim en büyük motivasyon kaynağımızdır. Bu noktada çalışmalarımıza koşulsuz destek veren, her zaman yanımızda olan ve bunu bir vizyon projesi, medeniyet projesi olarak gören Bandırma Belediye Başkanımız Avukat Tolga Tosun'a da bugüne kadar verdiği destekler için de bir teşekkürü borç bildiğimizi özellikle belirtmek isterim. Bu şehrin yönetiminde tabii ki bir yerel yönetim var. Ancak bununla birlikte bu şehirde yaşayan gençlerimiz, emeklilerimiz, kadınlarımız ve engellilerimiz, yani ben onlara engel demiyorum ama özel durumları olan vatandaşlarımız var. Bunların şehir yönetimine katılmaları, istek ve taleplerine aracı olmak için Kent Konseyi önemli bir kurumdur. Bununla birlikte sosyal yardımlarla, burada özellikle yine Bandırma Belediye'mizin Sosyal İşler Müdürlüğü ile çok koordineli de çalışıyoruz. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Onlar da gerçekten ciddi bir çalışma yapıyor. Aynı şekilde Bandırma Belediye'mizin Kültür İşleri Müdürlüğü ile de çok koordineli çalışmalarımız var. Tabii bu koordine ve karşılıklı olarak hedefin tek bir hedef olması başarılı sonuçları da getiriyor. Yine bizler bizlere ulaştıkça yine yardımlarımızı, işte elimizden gelen her şeyi ihtiyacı olan vatandaşlarımıza da ulaştırmaya devam ediyoruz. Evinde üretim yapan kadınlarımıza yönelik çok ciddi 4 tane oldu. Bu sene 5.sini yapacağımız bir alışveriş günleri yapıyoruz ki en azından evinde üretim yapan kadınlarımız bir nebze sosyalleşsin ve ufak da olsa bir gelir elde etsinler diye. Kısacası kente dair her vatandaşın, üniversite öğrencilerimizle yaklaşık 2 gün önce bir çalıştay gerçekleştirdik. Her vatandaşımıza dokunmaya çalışan bir kent konseyi modeli üstlenmeye çalıştık. Yaptığımız bir anket vardı, memnuniyet anketi. Orada da %90'a yakın şahsıma bir memnuniyet geldi. Bu da çok beni mutlu etti açıkçası. Tabii illaki bu yapılanlar kadar eleştirildiğimiz noktalar da olmuştur. Her zaman yapıcı eleştiriye de ve açık olduğumuzu özellikle belirtmek istiyorum. Bu kadar söyleyeceklerim. Teşekkür ediyorum.